Film, yıkıcı bir küresel savaşın medeniyeti çöküşün eşiğine getirdiği distopik bir gelecekte başlıyor. Ardından, şu anda kavurucu bir çöl manzarasında seyahat eden bir yük treninde olan ana karakterimiz Vigil ile tanışıyoruz. Yolculuk sırasında, aç bir anne ve bebeğin uzun uzun yiyeceğine bakarken Vigil, onlara acır ve ekmeğini teklif etmek için onlara doğru topallayarak yaklaşır. Bir istasyona vardığında, ona Eddie Compound E adlı bir yere götürmesi gereken şoför Kate ile tanışır. Vigil yüzünü yıkayarak yolculuğa hazırlanır, ancak Kate ona fazla su harcamaması konusunda uyarıda bulunur. İkili, Kate'in pick-up kamyonuna biner ve yolculuk sırasında Kate, su ve benzin için ek ücret alacağını söyler. Bunu duyan Vigil sinirlenir, çünkü benzinin zaten 200 dolarlık ücrete dahil olduğunu düşünmüştür. Ancak şoför geri dönüp gitmekle tehdit edince, Vigil kabul etmek zorunda kalır. Ardından, klima kullanmaya çalışır ancak Kate hızla onu kapatır, çünkü motorun aşırı ısınacağını söyler. Bir süre sonra, kamyonun patlayan lastiği nedeniyle dururlar. Vigil, Kate'den ek ücret almamak için lastiği değiştirmeye başlar. Bu sırada, vahşi bir köpeğin başka bir köpeği yemeye başladıklarını görürler. Ölü ama hala hayatta olan köpeği. Zavallı yaratığa acıyan Kate, saldırgan köpeği kovalar ve sonra taşla yaralı olan köpeği öldürerek acısını dindirir. Gece olunca, ikili çölde kamp kurar ve ülkelerindeki sorunları konuşur. Kate, Vigil'e neden kampında gittiğini sorar ve Vigil ona orada bir iş ve daha iyi bir yaşam vaat eden bir reklam broşürü gösterir. Şoför bunu görünce gülmeye başlar ve bunun beklediği gibi olmadığını, çünkü sadece ucuz iş gücü çekmek için yalanlar söylediklerini belirtir. Orada iyi bir şey olmadığını, sadece acı ve zor çalışma olduğunu iddia eder. Ancak Vigil bundan rahatsız olmaz, çünkü geldiği yerin hayatı çok daha kötü değildir. Ertesi gün, ikili yolculuklarına devam eder ve Vigil, Kate uyurken direksiyonu devralır. Cesur kahramanımız, klima kullanma fırsatını yakalar, ancak bu büyük bir hata olur. Şoförün uyarısının ardından, kamyon aşırı ısınmaya başlar ve sonunda arıza yapar. Kate kısa süre sonra öfkeyle uyanır ve Vigil'e bağırmaya başlar, ancak Vigil hızla özür diler. Daha sonra, Kate aracı tamir ederken, Vigil kısa bir mesafeye yürüyerek tuvaletini yapar. Orada, bir taş yığınının altındaki bir şeyin altın olduğunu fark eder. Bu keşif onu şok eder, hemen şoförü çağırarak birlikte keşfe çıkarlar. İkisi de dikkatlice bakar ve Kate, altının gerçekten altın olduğunu onaylamak için metalin üzerine çakmak yakar. Bu keşifle, her iki adam da hayatlarını sonsuza kadar değiştirebilecek büyük bir heyecan duyar. Ardından, altını çıkarmak için çeşitli yöntemler denerler, ancak altın oldukça büyük ve yere derinlemesine gömülüdür. Onu çekmek için kamyonu bir ip ile bağlayarak uzaklaşmayı denerler, ancak değerli metal o kadar ağırdır ki ip hemen gerilme nedeniyle kopar. Gece olduğunda, altının yakınında kamp kurmaya ve vahşi köpekleri uzak tutmak için ateş yakmaya karar verirler.
Sohbet ederlerken, ikili altını kendi başlarına çıkaramayacaklarını fark eder, bu yüzden bir kazıcıya ihtiyaçları olduğunu anlarlar. Kate, Vigil'a en yakın kasabaya gidip bir kazıcı bulmasını söylerken, o kalıp altını koruyacaktır. Kasabada güvenilir bazı bağlantıları olduğunu ve Vigil'a onların iletişim bilgilerini vereceğini belirtir. Ancak Vigil, kasabayı bilmediğini ve kimseyi tanınmadığını söyleyerek, kendisinin kalması gerektiğini ısrarla belirtir. Kate, çölde kalmanın zor olduğunu çünkü su ve yiyecekleri idare etmek zorunda olduğunu ve yakında daha fazlasını temin etmenin imkansız olduğunu tekrar hatırlatır. Ayrıca, Vigil'ın bu sert çevreye alışık olmadığını ve çölün onu o kadar yıpratabileceğini, bu da onu aptalca bir şey yapmaya itebilir. Kate, Vigil'ın ya da altının savunulması konusunda yeterince sert olmadığını da belirtir. Buna rağmen kahramanımız kararlı bir şekilde kararında durur ve şoför, kabul etmekten başka bir seçenek bulamaz. Ertesi sabah, kaynaklar ikili arasında paylaşılır ve Kate daha fazla yiyecek ve su alır. Gitmeden önce, Vigil'a bir av bıçağı, güneşten korunmak için bazı kıyafetler ve iletişim için bir uydu telefonu verir. Ardından, ikili vedalaşır ve Kate, 5 gün içinde kazıcıyla geri döneceğine söz verir. Şoför ayrıldıktan sonra, Vigil hemen işe koyulur ve altını başkalarının görmemesi için örter. Sonra küçük bir kamp kurar ve yakındaki ağaç dallarını toplayarak ateş yakar. Gece ilerledikçe, Vigil ateşin yanında sessizce otururken konserveleri yer. Aniden, vahşi köpeklerin öfkeli ulumalarını çok yakın bir mesafeden duyar. Köpekler, geçici kampın etrafında dolaşır ama ateşe yaklaşmaktan korkarlar. Ertesi sabah, Vigil tuvaletini yapar ve ellerini yıkamamak için su tasarrufu yapmaya karar verir. Sonra telefonun çaldığını duyar ve pantolonu hala aşağıda koşarak ona doğru koşar. Maalesef, telefon çalmayı durdurmadan önce cevaplayamaz. O akşam, kısa bir yürüyüşe çıkar ve bir tepenin arkasındaki alçak bölgede bir uçak enkazının kalıntılarını keşfeder. Uçak, rahat bir barınak gibi görünmektedir. Ancak Vigil burada kalmamaya karar verir çünkü altını koruması gerektiğini düşünür. Bunun yerine, gövdenin derisini koparır ve kampına geri taşıyarak malzemeleri daha dayanıklı bir barınak inşa etmek için kullanır. Zaman geçtikçe, güneş Vigil'in cildine zarar vermeye başlar ve yüzünde birkaç güneş yanığı meydana gelir. Yapacak başka bir şey olmadığından, altının etrafındaki kumu kazmaya başlar ve sonunda büyük bir parça koparır, bu onu çok mutlu eder. Saatler sonra, telefon çalar ve bu, Kate'ten gelir. Şoför, kamyonunun hasar gördüğünü ve geri dönmesinin daha uzun süreceğini söyler. Vigil, kopardığı altın parçasını anlatır. Ancak şoför, gelene kadar hiçbir şey yapmamasını söyler. Günler geçtikçe, Vigil'in malzemeleri tükenmeye başlar ve çaresiz bir duruma düşer. Yanıkları da kötüleşir ve neredeyse hiç suyu kalmaz. Her şeye rağmen, altın parçasını sanki bir bebekmiş gibi okşamaya devam eder. Bir sabah, Vigil bir yılanın yaklaştığını fark eder ve onu yiyecek olarak avlamak için bıçağını kullanmaya karar verir. Ancak, yılan hızla kaçar ve adam, yılanı yakalamaya çalışırken neredeyse tüm suyunu yanlışlıkla döktüğünü keşfeder.
Öğleden sonra, Vigil uçak enkazı bölgesine geri döner ve uzaktan bir kadının yaklaşmakta olduğunu fark eder. Hemen uçağın içine saklanır, ancak kadın onu fark eder ve sohbet etmeye başlar. Kadın, dışarı çıkmasını ister ve ne yaptığını ve nereye gittiğini sorar. Ancak Vigil, sorularını yanıtlamaz ve ona yiyecek ve su teklifini reddeder. Kadın, kötü durumunu fark eder ve 5 kilometre uzakta bir su kuyusunun olduğunu söyler. Ancak Vigil bir kez daha onu görmezden gelir, bu da kadını daha da şüphelendirir. Bir süre sonra, kadın kumdaki ayak izlerini fark eder ve başka bir kampı olduğuna karar verir. Kadın, o yöne gitmeye karar verir, bu yüzden endişelenen Vigil, ona durmasını söyler. Ona uçağı barınak olarak teklif eder ve onu daha fazla takip etmemesi gerektiğini söyler. Kadın, çölde neden kaldığını bir kez daha sorar ama Vigil'in yanıtı yoktur. Stresin etkisiyle, bir zihinsel çöküş yaşamaya başlar ve kadından onu yalnız bırakmasını ister. Kadın, durumuna üzülür ve onu sakinleştirmesi için bazı tavsiyelerde bulunur. Ama sonra altının bulunduğu yöne doğru ilerlemeye başlar ve endişelenmiş Vigil onu takip eder. İkili, kısa süre sonra Vigil'in kampına varır ve kadın, orada ne sakladığını öğrenmek ister. Vigil, ona gitmesini bağırarak söyler, ancak kadın sinirlenir ve tartışmaya başlar. Şehirden buraya gelip istediğini almasının ne cesareti olduğunu sorgular. Ardından, kampını karıştırmaya çalışır, bu da sinirli Vigil'in bir kürek alıp kadının başına vurmasına neden olur. Ancak, hemen pişman olur çünkü yanlışlıkla kadını öldürdüğünü fark eder. Sonra, Vigil kadının malzemelerini alır ve onu gömmek için bir çukur kazmaya başlar. Ama çok geçmeden, vahşi köpekler cesedin kokusunu alır ve mezarı kazmaya başlar. Sinirli bir şekilde, Vigil cesedi çıkarır ve daha uzak bir yere gömer, ancak bu daha fazla köpeği çeker. Başka bir seçeneği olmadığı için, odunları toplayıp cesedi ateşe verir, çünkü köpeklerin kalıntılarıyla beslenmesini istemez. Ertesi sabah, Vigil, Kate'den uydu telefonuyla bir çağrı alır. Şoför, kazıcıyı zaten aldığını ve yolda olduğunu söyler. Ancak, kamyonunun düzgün çalışmadığını ve birkaç gün daha sürebileceğini belirtir. O anda, Vigil bir aracın geçtiğini fark eder ve bir an için altın parçası ile birlikte gitmek için bir yolculuk isteyip istemediğini düşünür. Ancak, açgözlülüğü kısa sürede onu yener ve daha da zengin olmak için kalmaya karar verir. Bir süre sonra, daha fazla odun aramaya gider, ancak yaklaşan bir kum fırtınasını fark eder. Vigil, mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kaçar ve kendini korumak için kampına sığınır. Ancak, kamp, rüzgarın baskısı altında sallanır ve sonunda parçalanır. Durumu daha da kötüleştiren, düşen bir ağacın kafasına çarpmasıyla bayılır. Fırtına nihayet geçtikten sonra, Vigil, kararmış zemin üzerine uyanır ve karnından bir dalın geçtiğini görür. Eşyalarını kumun altından arar, ancak geriye sadece bıraktığı atıkları bulur. Bu umutsuz durumda, çeyrek altınına daha önce tutunduğu yerden sürünerek bulur. Ardından, karın bölgesindeki dalı çıkararak derin yarasını, ateşte ısınmış bir kutu kapağıyla yakar ve kırlı bir bezi sararak tekrar bayılır.
Sonraki sahnede, Vigil uyanır ve öldürdüğü kadının ona ok doğrulttuğunu görünce şok olur. Ancak, hiçbir şey söylemeden tekrar bayılır. Daha sonra, bir ateşin yanında uyanır ve kadın ona su verir. Vigil, ilk kez karşılaştıkları zaman söylediklerini duymaya başlar. Ancak, onu sadece bir halüsinasyon olarak kabul eder ve sıcağın ve susuzluğun etkisiyle zihin durumu bozulur. Ertesi gün, kadını görmeye devam eder, kadın ona bakmaya devam eder. Kate aradığında, Vigil, kadını ve her yerde onu gördüğünü anlatır. Bu, Kate'i korkutur ve altını almak için geldiğini varsayar, bu yüzden Vigil'den kadından kurtulmasını ister. Ancak Vigil, kadının altını bilmediğini ve durumu halledeceğini söyler. Bir süre sonra, kadın yiyecek getirir ve Vigil'e verir. Onun kötü durumunu gören kadın, ona en yakın kuyuyu göstermek teklifinde bulunur. Ancak Vigil, ona yalnız bırakması için bağırır. Kadın kabul eder, ancak gitmeden önce, kız kardeşini görüp görmediğini sorar. Bu, önceki öldürdüğü kadının onun ikizi olduğunu gösterir. Vigil, bu açıklamadan şok olur ve kadından gitmesini ister, sonra tekrar bayılır. Akşam, Vigil yalnız uyanır ve çevresinde büyük ihtimalle kadının bırakmış olduğu ateşlerin arasında kendini bulur. O zaman, çok zayıf olduğunu ve daha fazla hayatta kalamayacağını fark eder. Kate'i arar ve nerede olduğunu sorar, adam dumanı gördüğü için yakın görünür. Bunu duyan Vigil rahatlar, ancak yakında vahşi köpekler yaklaşmaya başlar. Ateş sonunda söner ve bazı köpekler yaklaşarak bacaklarından birkaç kez ısırır. Ancak, Vigil kaçacak kadar güçlü değildir ve çaresizce Kate'e yardım etmesi için daha hızlı gelmesini ister. Bu sırada, şoförün yakınlarda olduğu ve her şeyi dürbünle izlediği görülür. Ayrıca etrafta birçok kullanılmış sigara ve boş kutular vardır. Bu da Kate'in birkaç gündür burada, partnerinin ölmesini bekleyerek vakit geçirdiğini gösterir. Bu sırada, vahşi köpekler, yaralı ve tükenmiş Vigil'e saldırmaya devam eder. Vigil, tüm gücüyle onlarla savaşırken telefonda bağırır. Ne yazık ki, kimse ona yardım gelmez ve sonunda köpekler tarafından yenilir. Uzaktan ölümüne tanık olan Kate, tatmin olmuş bir şekilde son olarak kampa varır. Ardından, makineleri çalıştırmaya başlamak ve altın çıkarmaya başlamak için hazırlık yapar. Ancak, bunu yapmadan önce, birisi beklenmedik bir şekilde göğsüne okla vurur. Film, adamın saldırganını bulmaya çalışırken, başarısız olup yere düşerek ölmesiyle sona erer.